Arkadaşlar merhaba. Bugün taşlarımı size tanıtacağım ve burada daha bir, bir ay olmadı alalı. Şöyle bir mercek var, onunla inceleyeceğiz. Neyse şimdi videoya geçelim. Kabuklar. Ben kabukları taşlara ayırayım. Evet arkadaşlar, ayırdım. Şimdi başlayabiliriz. Koyayım hemen. Bir dakika. Arkadaşlar koydum. Böyle. Şimdi diğer taşa geçelim. Arkadaşlar burada videonun sonunda çok güzel ve en sevdiğim taşımı göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Telefonda çok iyi göstermiyor ya. Hı, tamam. Böyle. Arkadaşlar bu arada mercek küçük, yani büyük göstermiyor diyenler göstereyim şöyle. Şöyle gözüküyor. Şimdi merceği takalım. Daha büyük gösteriyor. on x mercek. Şimdi şu taşa bakalım. Ve sığdı. Lan mercek. Heh. Tamam koydum. Uy. Çok güzel. Diğer bir taşa geçtim. Başka bir taş. Diğer bir taş. Taşlar. Aslında bunlar aşırı küçük taşlar. Burada böyle gözüküyor. Şimdi göstereyim. <clears throat> Gerçek boyutları. Evet. Arkadaşlar bu taş buraya sığmayacağı için ben bunu inceleyemeyeceğim. Yani şöyle inceleyebilirim. İnceleyebiliriz. Tamam. Merceği şöyle koyayım. Yerleştirdim. Merci çıkarınca böyle, merceği takınca böyle.
Burası mı? Yapışkan bura. Merak etmeyin yani burası şey değil. Boya gibi bir şey. Diğer bir taş. Arkadaşlar, arkadaşlar ben bu taşı internetten araştırdım. Yani çok değerli olmasa değerli bir taşmış. Olmasa da değerli bir taşmış. Şöyle bir taş buldum bir de. Ve sona sona geçiyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız? Bunun ismi bal kalsit taşıymış. İnternetten baktım. Şöyle ışık geçiriyor. Onyx gibi. Bunlardan buldum sorarsanız ben anneannemle anneannemle turlara gidiyorum. Orada Kapadokya turuna gitmiştik. Orada buldum. Çok güzel. Arkadaşlar kandırdım sizi. Aslında son dediğim taşların sonuydu. Ama şöyle bir kabuk. Çok güzel. Şöyle. Şöyle bir deniz kabuğu. <clears throat> Şöyle. Bazıları böyle geliyor. Ben anlıyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle var. <clears throat> Benim beğendiğim bu. Bir de bu.
Delik fobisi olanlar e, gösterdiğim şey sıkıntı olur mu ya? Şöyle ve son. Ve bay bay.